Yeğenim bu otel nasıl, güzel mi?
Vallahi çok güzelmiş bu otel dayıcım. Ne iyi ettin de beni buraya getirdin. Yalnız dayı bir şey söyleyeceğim. En son evde ben sana Cevat Başkomiser bizi her yerde arıyor dedim ya. Ha şimdi evden buraya kaçtık ya, bir şey olmaz, bu oteli bulamazlar değil mi dayıcım? Çok korkuyorum.
Lan oğlum bir şey olmaz, Allah'ım yarabbim ya, bu da iyice kafayı yedi ya. Yalnız Servet, bizim kaçmamız lazım, o Cevat Başkomiser bizi bir yakalarsa belamızı sever.
Vallahi aklımda bir yer var ama bakacağız. İlk önce bu otelden çıkışımızı yaptıralım, ondan sonra Verelli Sinop'taki köyümüz. N'oluyor lan?
Lan Servet bu ne oğlum, kim geldi lan? Sanki meteor düşüyor ya, git bak kapıya.
Elbette dayıcığım.
Selamın aleyküm Yıldırım, naber? Bak ben eski dostun Orhan. Lan Orhan, biraderim nereden çıktın oğlum sen? Hapisten nasıl çıktın? Lan haysiyetsiz şerefsiz Yıldırım, senin yüzünden 4 yıl önce karım Pınar benden boşanıp kaçıp gitti, ondan sonra da hayatımın 4 yılı senin yüzünden mahvoldu, ömrüm hapishanelerde çürüdü gitti lan. Hani biz başta beraber teslim olacaktık, söz vermiştik, sonra mahallenin ortasında kalıp komiser Kenan beni tutuklamaya kalktığında sen niye kaçtın lan, hiç utanman sıkılman yok mu oğlum senin ha? Hadi onu geçtim, kaçtın bari cezaevinde sen beni görüşe bile gelmedin, ben bunu senden beklemezdim Yıldırım. Çok ayıp ettin Yıldırım, çok. Ya birader vallahi her şey bildiğin gibi değil ya, açıklayabilirim. Zaten komiser Kenan bizi tutuklamaya kalktığında ben kaçıp gittiğimde zaten sonradan seni kurtarmaya gelecektim, yanlış anladın ya. Kes lan kes. Seni ne dinlemek ne de duymak istiyorum. Sen benim için öldün, artık yoksun. Dur ben seni en iyisi bir güzel döveyim.
Lan tamam yeter birader ya, resmen öldürdün beni. Kes artık şunu. En azından geçmişte yaşanılan dertlerimizin ufak bir intikamını aldım sadece. Büyütmeye gerek yok. Ha bak sen şuna. Söyleyecektim unuttum ulan şerefsiz, kendin suç işliyorsun bari yeğenin Servet'i alet etmeseydin, hem yeğenin sen ben yanacağız n'olacak şimdi. Servet aslanım napıyorsun koçum?
İyiyim be Orhan abi, senden naber?
İyiyim valla, turp gibiyim.
Lan ne oluyor?
Lan hakikaten n'oluyor lan, polis geliyor oğlum. Ulan Yıldırım sen naptın, hepimiz mahvolacağız şimdi. Lan birader ben bir şey yapmadım ki. N'oluyor lan hakikaten? Polisler yaklaştı. O Cevat başkomiser bize birazdan kazık sokacak valla.
Valla ne diyeyim Cevat komiserim, iyi iş çıkardınız, bu itler sayesinde marketimi soymuşlardı ve beni zarara sokmuşlardı. Sizin sayenizde marketimde zararım da düzeldi, Allah senden bin kere razı olsun komiserim, çok teşekkür ederim. Yemek için de sağ olasınız. Sağ olasınız Cemil Bey, teşekkür ederim. Ne demek, görevimiz.